Hepinize günaydın canlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Elim de titriyor ya, hissediyorum onu şu anda. Belim inanılmaz derecede ağrıyor ama ben tabii ki de yerimde duramadım yine. Güneşi görünce dayanamadım, başladım işe. Kendimi sıktım artık, yapacak bir şey yok. Kaç günlerdir hava çok kapalıydı, yağmurluydu, böyle hiçbir iş yapasım gelmiyordu. Dediğim gibi güneşi görünce de hemen dayanamadım, başladım işime. Şurayı siz söylemeden ben söyleyeyim, belki dikkatinizi bile çekmemişti ama oranın bir tanesi e, neydi o? Neyse çıkmış. Takamadım vallahi ona tek başıma. Çünkü yerden biraz yüksek olduğu için aslında sandalyeyle falan da yapabilirdim ama belim ağrıdığı için yapamadım vallahi. Şunları da zaten ittire ittire bir ittirdim oturdum, ittirdim oturdum. Öyle öyle yapabildim. Salonumun hemen hemen son hali bu şekilde oldu canlarım. Öbürkü türlü benim de içime sinmemişti. Şimdi soba olunca evde, şuraya hemen geleyim. Soba olunca bütün düzen bozuluyor canlarım. Gerçekten. Ve e, televizyon da hep benim burada sabit duruyor biliyorsunuz. Çünkü bütün prizleri, anteni, neyse işte uydusu falan şöyle göstereyim. Her şeyi burada. O yüzden sabit televizyonumuz da burada olmak zorunda. E, koltuğu bu tarafa doğru getirdim. Sobaya birazcık daha yaklaştırdım. Daha sonra masa biliyorsunuz şuradaydı. Masayı oraya aldım. Ayna hiçbir yere bir türlü sığamadıydı. İlk aldığımda şu karşıya koymuştum. Aslında güzeldi ama o zaman soba yoktu. Şimdi aynayı daha sonra bir bu tarafa aldım, olmadı. Bir televizyonun yanına aldım, masa şuradayken olmadı. Derken masayı böyle arka kısma aldım. Aynayı da hemen bu tarafa koydum. Benim çok içime sindi bu arada. Bunu başta söylemek istiyorum sizlere canlarım. Televizyonumuz zaten dediğim gibi burada. Şöyle biraz düzenledim, tozunu aldım, sildim, süpürdüm, evin her yerine elim değmiş oldu. Ee, süslerin yerlerini bir tık değiştirdim. Şunu sabit duruyor da bu burada böyle. Çok süsüm var biliyorum ama hepsini Barış aldı hemen hemen. Şu bizim ta istemedeki çikolata getirdiği şey. Şu gülüm, bunlar öyle. Yani bir yerlere sığmaya çalışıyorum. Kendim de çok kötü durumdayım. O yüzden size çekmiyorum. Dediğim gibi aynayı buraya getirdim. Ee, şu çiçeği buraya koydum. Yemek masamı buraya koydum. Yine bir mesafe oluştu canlarım. Size hani şöyle göstereyim buradan da. Bir de bu kısımdan görmüş olun. Şöyle. Bu arada güneş varken her şeyi yıkadım vallahi. Görüyorsunuz. Masayı buraya getirdim. Bu taraftan da böyle duruyor. Genişlik açısından da göstereyim sizlere.
E, masayı canlarım oraya getirmek istemedim. Birinci nedenim sobaya çok yakın olacak. İkinci nedenim de e, sıcaklık için biz genellikle burada yerde oturuyoruz Barış'la, yalana gerek yok. Ve çok soğuk günlerde de buraya yatak getirip yatıyoruz. Bilen biliyor. Masayı getirirsem kendimiz orada doğru dürüst oturamayacağız. Ee, hem sıcağa maruz kalmış olacak masa hem de yatamayacağız da. Ondan dolayı oraya getir, getirmedim yani. Masa bence şu an burada güzel durdu. Sizin de tabii ki fikirleriniz benim için önemli. Şu üçlü zigon sehpalarımı da canlarım buraya koydum. Hani şuraya koymak istemedim sobanın yanına, yine aynı sıcaklıktan dolayı ve daha göz yoracaktı. Televizyonun orayı da şu tarafındaydı ya, hemen şu kısımdaydı. Orayı da boğmak istemediğim için zaten süsler müsler boğuluyor. Şuraya da getirmek istemedim. Birazcık arka planda kalsınlar istedim açıkçası. Duvarlarım yine dökülüyor canlarım, nemden, rutubetten. Süslerimi de böyle koydum. Bilmiyorum, bunlar evet karmaşık oldu. Hepsini de seviyorum. Hepsi görünsün istiyorum. O yüzden de böyle oluyor. Hepsinin bir anısı, bir hatırası var. Çiçeğin öyle, resmin öyle. Doğum günümde aldı kar küresini mesela. E, yine bir hediye gemi. Hani her şey görünsün istediğim için birazcık burası saçma görünüyor olabilir. Ya da fikirlerinizi açığım dediğim gibi canlarım. E, masam böyle duruyor. Yine bunlar da aynı şekilde, bakın notum bile duruyor bak. Bak, bak canım. Ay, notumda ne diyor? Birlikte nice mutlu senelere, iyi ki doğdun, iyi ki benim yarım oldun. Canım karım, ömrüm, nefesim, huzurum, sevdiğim. Yani işte hepsi bir anısı var. Ve görünsün istiyorum yani, anladığınız gibi. Böyle yani canlarım, burası da dediğim gibi aynayı da bu köşeye koydum. Burada güzel oldu. Yine koltuk ortaya geldi. Halımı e, düzlemesine sermiştim ya, yanlamasına serdim bunu da. Bu arada buradaki halı da neden bu derseniz canlarım, soba yakanlar bilir. Gerçekten istediğin kadar temizle, yine de batıyor her yer. Dökülüyor işte, tahta kırığı dökülüyor, kül dökülüyor, bir şey dökülüyor. Bu halı da biraz eskidiği için artık da ayak kısmını bunu sermek istedim. Şimdi bu halım yeni biliyorsunuz, kirlensin istemiyorum. Ee, bunu da buraya serdim yani. Hiç halısız da daha kötü duracaktı bence. O yüzden yine çok kötü durmuyor. Birazcık şu kenarları ve ortasından dolayı, hatta koltuk, battaniye onlardan ee, bir tık e, kötü durmadı yani. Bence beraber hoş bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Sırıtmıyor anlayacağınız üzere. Değil mi canlar? Yani kötü değil. Bence güzel oldu. Önceki haline göre çok iyi oldu. Ee, yani bence güzel <laughs> oldu. Salonum tamam canlarım. Yoruldum ama içime de sindi. Böyle iki tane de yastık koydum oraya. Çıtır.
Çıtır. Anneciğim, evimiz güzel oldu mu bebeğim? Güzel oldu mu salon? Beğendin mi anneciğim? He? Güzelim, güzel gözlüm. Beğendin mi bebişim? Ah bir de konuşabilseniz keşke ya Rabbim. Keşke konuşabilseniz. Kurban oldum. Tatlım, güzelim, fıstığım. Sıkıldı. Ee, bırak kolumu. Hah. <laughs> Ee, battaniyeyi de böyle koydum şimdilik. Koltuğumla da çok uyumlu oldu. Hem burada televizyona da yaklaşmış olduk. Şuraya oturayım. Ay. Heh, direkt televizyonda karşımda kalmış oldu. Şöyle soluma baktığımda bu taraf böyle. Sağıma baktığımda daha ferah böyle. Hani çok eşyanın olmadığı bir alan olmuş oldu. Yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Ve canlarım, yatak odasında eski halini hatırlıyorsunuzdur. Bayağı bir hani kötü <laughs> yorumlar geldi. Kötü değil, eleştiri daha doğrusu. Buraya mavi bir halı sermiştim. Yatak örtüm işte mordu. Perdeler hala pembe bu arada. Onları <laughs> değiştiremedim çünkü yok başka. Ee, bu mavi halıyı kaldırdım. Daha sonrasında bu halımı serdim canlarım. Bence daha güzel oldu buraya. Sizce? Tabii yorumlarınızı bekliyorum. Ee, şey tül perdem vardı burada, bayağı kötü bir haldeydi. Onu da söktüm, sadece güneşlik şimdilik. Perdeler zamanla alınır. Şimdilik idare edeceğim bu şekilde. Yatak örtüsü olarak da bunu serdim. Hem de halıyla daha uyumlu olduğunu düşünüyorum. Şu taraf biraz kal-, e, kalın duruyor ya. Çünkü Barış'ın yastığı daha kalın. Ben de yumuşak yastıkta yatıyorum. O sert yastıkta ondan <laughs> böyle bir düzensizlik oldu. Neyse bir şey olmaz, hiç yoktansa uyumlu olduğunu düşünüyorum halıyla yatak örtüsünün. Şurada da kısa bir perde vardı. Onu çıkardım. Bu bir tık daha uzun perdeyi buldum ve onu taktım. Şu pembeler evet gitse çok iyi olacak. Ya da bir tane tül ya da güneşlik olsa valla pembeleri söküp sadece beyaz takacağım ama yok. Yine de bir bakacağım bakalım, bulurum belki. Hanımefendi de tabii ki de temiz çarşaflar, temiz örtülerin üzerine bir güzel geldi. Keyif yapıyor gördüğünüz gibi. Oh mis. Çıtır. Çıtır. <laughs> Yani bu şekilde oldu canlarım. Şunlar da benim hep yerde bu arada. Çünkü e, makyajımı, saçımı falan genellikle bu aynanın önünde yapıyorum. Ondan dolayı da hep yerde. Çünkü karşı tarafın aynası siyah ayna bu arada canlar. Siyah yani. Şu an ne kadar net belli bilmiyorum. Bakın bir buraya bakın, bir oraya bakın. Bir de burada oturabileceğim bir yer de olmadığından dolayı genellikle burada kullandığım için de yerde duruyor. Farklı bir alternatifiniz varsa onları da açıyorum canlarım. Şu terliklerimi de daha yeni aldım bu arada. Bakın çok tatlı işler. yüz T L'ydi. <laughs> Fiyatını da hemen söylüyorum.
Böyle, ay şu da kurumamıştı da kurusun diye astıydım. Hemen kaldırıyorum canlar onu da. Evet, kaldırdım. Canlar bence önceki haline göre gayet iyi oldu. Değil mi? Yorumlarınızı yazın. Evet, pembe fon olmadı ama şimdilik böyle bence maviye göre daha iyi oldu. Canlarım biliyorsunuz sabahtan tertemiz evimi temizledim. Ee, ışığımızı da değiştirdik bu arada. Daha beyaz oldu evin içi fark ettiyseniz. Şimdi dünden e, şöyle bir dolmam vardı. Biber dolması yapmıştım. Onu ısıtıyoruz sobamızın üstünde. Sonra da biberlerimi, acı bunlar bu arada canlar. Biberlerimi koydum.
Zehir, zehir.
Arada böyle zehir gibi valla. Biberleri şöyle pişiriyoruz. Çok güzel oluyor böyle. Oh mis gibi. Barış'ın canı da sucuk istemiş galiba. Sucuklu yumurta mı sadece sucuk mu?
İki de yumurta çakacağım.
Hmm. Biber dolmamız var dediğim gibi soframıza da ee, dünden yine tatlı yapmıştım. Onu koydum. Turşu, turp, yoğurt.
Bunun yağı yok mu?
Allah ne verdiyse koydum canlarım. İkinci günden merhaba canlarım. Dün en son her tarafı temizledim. Sizlere gösterdim. Daha sonrasında da yemeğimizi yedik. Karnımız da doydu çok şükür ve ertesi gün oldu. Dün başka hani devamını getiremedim videonun. Ee, bugün de pek bir keyfim yok. Biraz size de yansıyor olabilir şu anda. Neden? Çünkü bacağım çok ağrıyor. Dün zaten duramadım yerimde. Etrafı değiştirirken de bir tık zorladım kendimi. Ama içime çok sindi. Böyle daha güzel oldu. İyi ki yapmışım diyorum. Sadece ağrım fazla. Ağrı kesici falan attım ama fayda etmedi. Ondan dolayı bugün hastaneye gideceğim. Arabamız da bozuk şansa kaç gündür. Marş dinamosu mudur nedir pek anlamam ama e, ondan dolayı çalışmıyor. Salı günü yaptıracak izinli olduğu gün Barış. Motorla gidelim dedi. Motorla mı gitsek, nasıl yapsak falan öyle bir konuştuk. Ondan sonra ben dedim ki en iyisi babamgile söyleyelim, arabayı alalım. Onunla dedim hastaneye gidelim. Anneme sordum. Tamam dedi, bir annene sor bana geri dön dedi Barış da. Anneme sordum, tabii ki de olur mu öyle şey dedi, götürün dedi. Hatta gelelim biz götürelim seni doktora hemen dedi. Ben dedim Barış'ın gelmesine zaten az kaldı, saat iki, dörtte geliyor. Dedim Barış'la gideriz anne dedim. İstersen sen de gel dedim. Annem de gelecek. Bir hastaneye gideyim, acile sıra alırım. Bir derdimi anlatırım, bir hap yazar, bir iğne yapar, bir kendime gelirim canlar. Bugün zaten dünden de yorulduğum için hiçbir şey yapmadım. E, keyfim de yok. Biz anca bir zar zor kahvaltı yaptım. E, bir ağrı kesici attım ama ağrı kesici de fayda etmedi. E, her gün farklı bir tarafım ağrıyor. Nasıl diyeyim size? Bir gün bacağıma vuruyor. Bir gün ayağıma doğru vuruyor. Bir gün baldırıma vuruyor. Bir gün kalçama doğru vuruyor. Bir gün de belime vuruyor. Böyle değişik bir şey. Kaç gündür de bunu yaşıyorum, artık doktora gitmem gerekiyor. Ne bileyim ağrı kesiciler falan, bir de bel fıtığı var normal diye diye erteledim.
E, bugün de belim ağrıyor. Belimden bacağıma vuruyor. Bugün de böyle yani. O yüzden daha fazla artık dayanamayacağım. Gideyim dedim Barış'a. Ah, ne, nefes alırken acıyor, öksürürken acıyor, hapşururken acıyor. Yani nasıl bir şey, nasıl bir illet bu, ben anlamadım canlarım ya. Resmen acı çekiyorum yani. O yüzden gideceğim kısa ve öz. Biraz düşüyorum. Hava aslında güneşli, dışarısı çok güzel. Acayip güzel bir hava var dışarıda. Yani çamaşır asın bir saate kurur. O derece güzel. Ee, ama hiçbir şey yapacak yanım yok. Hatta balkonumu falan yıkayacaktım. Güneşliyken iki tarafı da yıkayayım diye düşünmüştüm. Hatta sizinle beraber video çekeyim diye düşündüm ama bazen evdeki hesap çarşıya uymuyor canlar. Olsun, buna da şükür. Kendime iyi hissedeyim, hepsi yapılır. Yeter ki sağlık olsun. Ee, bazı videolarım karma karışık gibi canlar. Hani nasıl diyeyim, önceden çektiğim için videoları hazır ediyorum. Hani ne olur ne olmaz, hasta olurum, sare olurum, videolarım hazır bulunsun diye önceden çekiyorum ben videolarımı. Ee, hazır ediyorum. Hazır videolarım da var. Onları da paylaşacağım sizlerle. Böyle oldu mu daha iyi oluyor hem. Çünkü her gün insan kendini iyi hissedemeyebiliyor. Her gün modun aynı olmayabiliyor. Mesela bugün hastayım dediğim gibi ekstra hiçbir şey çekemeyeceğimden dolayı hazır videolarımın olması da iyi oluyor bu konuda. Ee, yavaş yavaş paylaşacağım onları da sizinle. Bugün bu videoyu atayım dedim. Şuraya kadar inşallah beni izlemişsinizdir canlarım. Lütfen like atın. Ee, hype puanlamasını yaparsanız çok sevinirim. Onlar benim için çok önemli. Gerçekten keşfete düşmek, ön, öne çıkmak adına puanlar çok önemli. Yorumlar, etkileşim çok önemli. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Video atmamı istiyorsanız, beni görmek istiyorsanız bunlar bana dediğim gibi katkı sağlıyor. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin canlarım. Emek vermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar her gün video atmaya çalışıyorum. Kapak resmidir, başlıktır, bir şeyler ne bileyim uğraşıyorum. Evdeyim zaten diyorum. Hani sizlere de ihmal etmemek adına hem de kendim de para kazanmak adına tabii ki de emek veriyorum. Emeğimin de karşılığını almak istiyorum. İnşallah alırım. E, zaten çok bir şeyde gözüm yok. Çok bir parada gözüm yok. Malda mülkte gözüm yok. Beni idare edebilecek bir şekilde olması benim için yeterli zaten. Çok şükür. Her zaman şükrede, şükreden, şükretmeyi bilen birisiyim. Ee, Allah'ım hep de bu şekilde devam ettirsin inşallah beni. Ee, bunları söylemek istedim. Ay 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 canlarım. Şimdi size video çekerken annem aradı. Biz dedi içimize sinmedi. Gelelim götürelim dedi. Onlar geliyorlar şimdi. Annemle babam. Ben de hemen bir ufaktan üzerimi değiştirip bir saçımı falan taradım. Çok kötü bir haldeydim. O yüzden şapkalı duruyordum zaten. İyi kötü hemen tarayıverdim. Şuradan da bağladım. Yüzüme de bir güneş kremi sürdüm sadece.
O kadar. Öyle canlarım. Şimdi annemgil geldikten sonra gideceğiz büyük ihtimalle.
Vallahi iyi bir insana bakan bir bakan oldu mu iyi oluyor.
Canlarım az önce anlattım. Annemle babam geldiler.
Yani ne olsa
Buradalar.
Koştuk geldik kuzuma, koştuk geldik.
şakası yani. He, ha, hadi.
Babasından geldik.
Sağ ol, sağ ol Sadıcığım hadi.
Barış'ı bekliyoruz şimdi.
Aslında Barış'ı beklemeden gidecektik.
Aleykümselam hadi sen, sen de.
Hmm.
Görüşürüz. Hadi sen de Sadıcığım sen de.
Baktık bir saat kalmış.
Hadi geçmiş olsun.
Annemgil de dedi Barış'ı da bekleyelim.
Allah şifa versin hadi.
O da gelsin dediler. Öylelikle biz de buralarda, eczanenin oralarda falan bekliyoruz.
Hadi görüşürüz.
Ama başka işlerimiz de vardı, iyi oldu.
Ee, evet.
Onlar da kargo falan aldım.
Kızının, kızının yanındaymış böyle.
Hı hı.
He.
Kuşadası'nda kızının yanındaymış.
Babam da telefonla konuşuyordu.
Kuşadası'nda mı?
He, Kuşadası'nda
He.
Gelmişken markette de kargom vardı.
kızının yanındaymış.
Onu aldım geldim işte.
Ay.
Ha. Ya kız, işte kız bakıyor diyor.
İyiyim öyle çok şükür. Dayanılmayacak gibi değil de ağrıyor işte
He.
Açık kalmayan ameliyat olmuş.
canlarım. Heh, bir tüy vardı.
Konuşamıyor.
Ee, az çok bu ağrıyı çekenler anlıyordur beni zaten,
He. Sesini hissettim. Çok değişmiş.
E, bir kızı var ya işte.
biliyorlardır canlarım. Çok şükür
He.
O, o, onu almış gitmiş.
vücudumda hani işte ateşim yok, ne bileyim yani iyiyim çok şükür.
Bak yine daha görüyor musun?
He.
Sadece ağrım var, bu kadar.
Karısı da ayrıldı, ayrıldı da o
Hı hı.
Neyse kargom da geldi ya, onları da açalım hadi beraber.
bakıyor.
Tam konuşursun.
Her videoda ne oldu bu video?
Aynen, boş durma, kargoyu bana.
Evet, kargolarımı çekeyim. Anne sen niye şaşırdın kargolarıma?
Kız bomboş, bunlarda bir şey yok diye ben almadım. Ben gittiydim.
Var mı baba sence bunlarda bir şey?
Hakime indirmedim arabadan. Oturak o kızım, ben alan gelen dedim. Baktım bir şey yok bunlarda dedim.
Maske var herhalde.
Maske mi?
Alabilir miyim geri?
Maske gibi bir şey var herhalde.
Oy. Bilemedim ben ne var. Boş gibi kızım bunlar.
Bunda ne olduğunu biliyorum. Onu da bakayım.
Ha.
Baba.
<laughs> Babam da açmıyor kız.
Yok yok açmıyor.
Ne diyor?
Burada yüzük gibi sanki içinde bir şey çıkıyor var. Zincir gibi.
Önce buna bakalım o zaman.
Zincir gibi bir şey var.
Açıyorum.
Evet. Ay dışarısı çok güzel aslında, güneşli hakime. Keşke dışarıda gösterseydin ama kalkamıyor canım.
Ve burada.
Zor dikeliyor. Yavrum, kuzum. Bu ne kız?
Canlarım bunlar.
Çocuklar mantarda banca oynarlar ya, bunlardan gorlar da.
Hayır hayır. Bilen biliyordur.
O gibi.
Telefonun arkasına yapıştırıyorsun bunu.
Yani,
Tele buraya da bunu mesela arkasını böyle şey yapıyorsun. Ve cama her yere yapışıyor.
Allah Allah.
Yapışkanını söktükten sonra hani arabaya arabaya giderken
Göster bir yakından bakalım.
hı.
yani
Versene bir video. Ha, şöyle gösteremedim.
Vantuz bu ya.
evet, arabada cama yapıştırabilirsin.
Aa.
Evde aynana, pencerene yapıştırıp video çeke, çekmeye devam edebiliyorsun.
Evet, bir de var da. Evet.
Böyle
Vantuz bu.
He.
iki tane aldım bundan. Daha doğrusu iki tane satılıyordu.
İşte vantuz bu.
Evet.
Böyle aldım. Bu böyle. Diğer kargoma da gelirsek
Bir de onu görelim bakalım.
bu da otuz T L falandı.
Bundan da örttük hakimeyi, dizlerini falan.
Diğer kargomda da diğer kargomda da
Kuzum üşüyor ya. Üşüyor.
Kolye gibi bir şeymiş dedi. Ben dedim.
Arabanın içinde kargolar açıyoruz.
evet
Bu ne? Bileklik gibi bir şey mi o?
bakılıyor.
Ay Buyur bakalım acile bak.
Evet, bunlar da bilekliklerim. Şöyle size de göstereyim canlarım.
Hmm, çok güzel.
Ayrı ayrı bunlar.
Hey, aa, he.
Dört tane var burada. Şu böyle normal zincirli gibi. Ee, şu normal böyle net görünüyor mu?
Evet görünüyor.
Hı. Böyle üçgenli gibi bir şey.
Ama hepsini bir arada tuttuğunda daha net görünüyor şöyle.
Evet. Bu da böyle mavili mavili bir şey. Ee, bu da böyle nazar boncuklu bir şey.
Çok güzeller.
Dört tane. Tabii ki çelik değil bunlar bu arada. Onu söylemek isterim. E, imitasyon mu ne diyorlar ya.
Hmm.
Öyle bir şey.
He, çelik olsa iyiymiş ama.
Dört tanesine, dört tanesine doksan T L verdim.
Para verdiğine diye. Oy.
Uy mu?
Ya o, tamam.
Bir tane çelik iki yüz elli T L.
Bak şimdi. Ama çelik de ömürlük yani.
E, çeliğe.
Şu, şu da güzel bilekliğindi.
O çelik.
O bak zerre çok güzel o hakime.
O çelik. E, zaten renk bile fark ediyor bakın.
Fark ediyor. Ha, onu demek istedim anam. Mesela hani o çelik olsun, ömürlük olsun yani. Para verdiğine değsin bence.
Doğru söylüyorsun. Bunları da öyle normal takmak için aldım.
Yani kuşum. İyi iyi. Güle güle kullan. İyi kuzum iyi.
Kargolarım bunlardı. O yüzden koca pakettelerdi.
Çok güzel. He. Evet.
Evet canlar, bu şekilde.
Acile götürüyoruz hakimeyi.
Cebime atıyorum.
Arabanın içinde kargo açıyoruz, bekliyoruz. Ne yapalım?
Şunu hemen deneyeceğim.
Yavrum yukarı çıkması zor, aşağı indi mi?
Bakın yapışıyor böyle.
Burada bekliyoruz galiba.
Yapıştı mesela.
Hmm.
Sonra bunu bak. Gördün mü?
Hmm.
Şimdi telefonuma takacağım.
Al canım.
Evet canlarım, sizi yapıştırdım cama.
Ana ne güzel oldu. Deminki şey mi?
Evet.
Şundan çıkan.
Evet. Ama kılıfsız olması lazım.
Kız iyi oldu ya değil mi?
Çünkü kılıfımda bu var.
Ana. Böyle daha güzel oldu.
İşte ön camda olduğunu düşün. Önde giderken takılı gidebilirsin.
Evet, ön camda daha güzel.
Ya da e, mutfaktasın. Ben camının, benim hemen lavabomun, işte tezgahımın karşısında cam var ya.
Evet evet, aynen.
Cama yapıştır.
Ay çok güzel.
He.
Bayıldım.
otuz lira. otuz T L.
Çok güzel, çok kullanışlı, fiyatı da iyiymiş.
Memlekete giderken mesela şuraya yapıştıracaksın. Lan karşısına bak tutacaksın.
Ha, evet çok iyi.
Çok güzel.
Sağlam da.
Canlar, Barış da geldi. Hastaneye de yaklaştık olduk. Ee, işimiz vardı bizim de dedim ya. Onun videosunu çekecek hakime. O, o kısmı sonra izlersiniz. Yani o beklediğimiz arabanın içinde bekliyorduk ya Barış'ı. Bizim de işimiz vardı, iyi oldu dedim ya. Ee, o arabanın içinde beklerken o çevrede işimiz vardı. Ee, onun videosunu hakime sonra çekecek sizlere.
Öyle. Şimdi hastaneye az kaldı. Bakalım inne mi yapacak, ne yapacak gali ya Rabbim.
Ve geldik canlarım. Sıra aldık. Şöyle bekliyorum. yüz kişi var önümde. Annem de camiye girdi namazını kılmaya. Babam da arabada uzanacağım dedi. Barış da arabayı park edip gelecek yanıma. Evet canlarım, şimdi hastaneden çıktım. İğne vuruldum. İğneyi vurdular. İlaç yazdılar. İlacımı yarın alacağım. İğnemi de vuruldum ya. Şimdi Tahtakale'ye geldik, hastane çıkışı.
Geçmiş olsun canım.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ama iğne çok ağrıttı.
Ağrıtır. Zaten şifa gelen her şeyde acı vardır, bunu unutma.
Canlarım, merak edenler için söyleyeyim. Çok şükür evimize geldik. İyiyim. Ee, iğne iyi geldi. Kocişim sobayı yaktı sıcacık. Şimdi biraz uzanacağım sobanın yanında. Ee, yemek yedik. Dün e, biraz bükme falan vardı. Çiğ köfte falan almıştık gelirken. Öyle Allah ne verdiyse koyduk, yemeğimizi yedik. Ee, videomu da burada sonlandırıyorum canlarım. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.